TechTonik kanalından herkese merhaba arkadaşlarım. Yeni bir video, yeni bir projeyle yine birlikte olacağız. Uzun süredir video çekemiyordum. Anca fırsat bulabildim. Harekete duyarlı bir alarm yapalım diyoruz. Ee, bunu hırsız alarmı olarak kullanabilirsiniz. Çok basit malzemeler kullanacağız. H C S R beş yüz bir modülü, Arduino modülü diye geçer. Harekete duyarlı bir modüldür. Mesafe ayarımız vardır. Ona istinaden ne kadar süre çalışacağına dair bir ayarımız vardır. Rölemiz var. on iki volt röle. Buzzer'ımız var. Bir tane on iki volt. üç tane bir K direncimiz var. Bir tane bir N dört bin yedi diyotumuz ve bir tane de B C beş yüz kırk yedi transistörümüz mevcut arkadaşlar. Burayı artı girişimiz olarak kullanacağız. Artı girişimizi nereye bağlayacağız? Sensörümüzün şu V C C girişine bağlayacağız. Hazır sensörün lafı açılmışken girişlerinden bahsedeyim. Artı girişimiz beş volt ile on iki volt arasında çalışıyor bu sensör. Ee, bu sensöre önüne bir K'lık bir direnç koyacağız ki daha böyle, e, zarar görmeden çalışabilsin, öyle diyelim. Out çıkışımız var. Ee, out çıkışımızda üç nokta üç volt civarında bir çıkış veriyor hareketi algıladığı zaman. O da transistörle tetikleyeceğiz bunu da. Bu ucumuzda eksi ucumuz, G N D ucumuz. Bunları eğer burada karıştırırsanız, tekrar dediğim gibi arkadaşlar, şurada uçlara ait pin bilgileri yer almaktadır. Ama kesinlikle transistöre dokunmayın. Şuraya biraz lehim süreceğim. bir K'lık direnç montajı yapacağım buraya. Hareket sensörümüzün bağlantısını gerçekleştiriyoruz. B C beş yüz kırk yedi. Bu transistörümüzün sol bacağı, bu yüzü size bakarken sol bacağı kolektör, orta bacağı base, en sağdaki bacağı da emiter olacak. B C beş yüz kırk yediye kullanmanız şart değil. Aynı değerlere, aynı çalışma prensibine sahip herhangi bir transistörde kullanabilirsiniz. Buradaki amacımız B C beş yüz kırk yedi ile tetikleme yapmak olacak. Hareket sensöründen gelen üç nokta üç volt base'ine bağlandıktan sonra şu iki ayak arasında elektrik iletimini sağlamış olacak.
Arkadaşlar B C beş yüz kırk yedi transistörümüzün base bağlantısını hareket sensörümüzün çıkış pinine bağlamış bulunuyoruz. Eksi ucumuzun bağlantısı tamam arkadaşlar. Şimdi röle bağlantılarımızı yapacağız arkadaşlar. Biraz röleden bahsetmek istiyorum. Rölemiz on iki volt D C'de çalışan, yani on iki volt enerjiyle tetiklenebilen bir röle. Ee, pin bilgilerine gelecek olursak artı eksi ortak uç, normalde açık ve normalde kapalı uç olmak üzere beş tane ucu var. Bunun da pin bilgilerini ekrana vermeye çalışacağım. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar iki yüz elli voltta, yani iki yüz yirmi voltta da kullanabiliyorsunuz. Ama yedi ampere kadar bir destek gücü var. Ee, ona göre sınırlarımızı bilelim, sınırlarımızı aşmayalım. Şimdi rölemizin bağlantılarını yapacağız. Rölenin bağlantılarını yapmadan önce size şundan da bahsetmek isterim. Rölenin giriş uçları olan artı ile eksi arasına bir N dört bin yedi diyotunu bağlayacağım. Rölemizin artı ucunun lehimlenmesi tamam arkadaşlar. B C beş yüz kırk yediden gelen kolektör ucunu rölemizin eksi ucuna bağlantısını yapacağız. Emiter ucumuzu da devremizin direkt eksi ucuna bağlayacağız. Arkadaşlar ortak ucun beslemesini yapacağız. Şu devreye bakınca hareket sensörlü ışık devresini anımsayan arkadaşlarım olabilir. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Orada hareket sensörüyle röle modülü kullanmıştık. Aslında biz şu kısımda röle modülünü yapıyoruz arkadaşlar. Yani oradaki hazır bir röle modülüydü. Biz burada bu röle modülünü kendimiz yapıyoruz. Şimdi ne yapacağım demiştim. Ee, elektrik olduğunu gösterir bir kırmızı ışık. Devreye girdiğini gösterir de bir yeşil led kullanmak istiyorum. Şimdi o kırmızı ışık bağlantısını yapacağım.
Buzzer'ımızın eksi bağlantısını yapalım arkadaşlar. Buzzer'ımızın eksi bağlantısını yaptık. Sıra geldi buzzer'la birlikte çalışacak olan yeşil ledimizin bağlantısına. Devremizi bitirdik. Sıra geldi testimize. Hemen geciktirmeden bunu da yapıyoruz. Zaten gördüğünüz üzere hemen devreye giriyor. Şu anda en hassas ayarında arkadaşlar hareket sensörü. Hemen denememizi yapalım. Gördüğünüz gibi hemen devreye giriyor. Dediğim gibi ben kırmızı led ve yeşil led tercih ettim. Kırmızı led devrede enerjinin olup algılamanın olduğunu gösteriyor, olmadığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi o kadar hassas ayarda ki e, hemen algılayabiliyor. Bir daha testimizi yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet hoş, kullanışlı, basit elemanlarla yapabileceğiniz güzel bir devre. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.